Feryadımız ol yâre de ağyâre de kalmaz, Hâr-ı dil-i bülbül güle de hâre de kalmaz. Yani feryadımız o yâre de, o yar yolunda yolumuza taş koyanlara da, yani ötekilere de, başkalarına da, ağyâre de kalmaz. Ne bize bu cebri çektiren yarın yanına kalır, ne de o bize gün yüzü gösterecek olsa buna da engel olan ağyâre kalır. Feryadımız ol yâre de ağyâre de kalmaz. Hâr-ı dil-i bülbül güle de hâre de kalmaz. Biz bülbülüz, bülbül gibi inleriz. Daha doğrusu biz o kadar çok inleriz ki bülbül bizim gibi inler. Ama ahı dili bülbül, yani bülbül gönlünün, yani bizim gönlümüzün ahı güle de hare de kalmaz. Nasıl biz sevgili yolunda feryat ediyorsak ve sevgiliyle vuslatımıza yalnızca o değil ağyar da engel oluyorsa, bülbül de güle aşık ve onun yolunda feryat ediyor ve ona da engel olan gül dalındaki dikenler. İşte diyor, bülbülün gönlündeki ahın güle de hare de kalmadığı gibi bizim gönlümüzdeki ahımız ve onun sonucundaki feryadımız da ne gül gibi yare ne de diken gibi ağyare kalır. Ahımız yerde kalmaz diyor şair. Aheste aheste de olsa mazlumun ahı çıkar. Yerde kalmaz. Bu kan yerde kalmayacak diyor şair.